Merhabalar sevgili Oğlak ve yükselen Oğlak Burcu arkadaşlarım, canlarım, ciğerlerim. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bizler iyiyiz, Allah'a şükür, iyi olma yolunda ilerliyoruz. Sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım, ilk defa bu videoda kanalıma denk geliyorsanız abone olmak, beğenmek, yorum yapmak tamamıyla beleştir. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi evrene postalamanızı istiyorum. Öncelikle Oğlak Burcu arkadaşlarım, bana vermiş olduğunuz bu kadar ilgi ve desteklerden dolayı da hepinize minnettarım. Gerçekten bu kadar özel olduğumu bilmedim. Bunu bana hissettirdiğiniz için hepinize minnettarım. Önce kahveyle, sonra tarotla aklınızdaki kişiyi konuşturacağız. Neyse halimiz, o çıksın falımız dedik ve fincanımızı açtık. Sevgili Oğlak, yükseleni Oğlak, ay ve güneş burcu Oğlak olan sevgili arkadaşlarım. Öncelikle ben bir kameramı yaklaştırdım. Bu benim fincanımın içi arkadaşlar. Sizler de benimle beraber görün sevgili Oğlak burcu arkadaşlarım. Bir tane sıkıntınız var. Büyük bir sıkıntı. Hatta ben onu atabilir miyim? Bilemedim. Deneyelim. Eğer avala düştü arkadaşlar. Evet. Seninle beraber yürüyen, seninle beraber gelen, seninle beraber nefes alan bir sıkıntı. Ama ben onu attım. Şimdi dışarıdan beklediğin haberler var. Olumlu, olumsuz, yurt içi, yurt dışı hiç fark etmez. Neyle bağlantılı, kimle bağlantılı, ne için? Bir haber bekliysen arkadaşım, bu haber sana tez vakitte geliyor. Ve şöyle söyleyeyim arkadaşım. Bakın rakam çıkmamış ama güzel bir haberden bahsedeyim arkadaşım. Aynı anda da bereketli bir haber de diyebilirim. Onun haricinde burnunun dibindeki yılanı görürsen arkadaşım. Ah ettiğin, bugünlerde geçer dediğin, sana ciddi bir anlamda, yani ciddi anlamda seni kıran, üzen, inciten vesaire. O kişi, beddua ettiğin kişi. Niye beddua ettin arkadaşım? Al sana bedduan tuttu. Niye beddua ediyorsun? Beddua yarı yarıyadır. Bir kısmı eğer ona değdiyse bir kısmı da illim sana değer. Bu beddua işinden vazgeçelim arkadaşlar. Yorumlarda da yazıyorsunuz, yazmayın. Kurban olduklarım. Beddua güzel bir şey değil. Neyse. Şimdi bu kişiye beddua etmişsen, ah etmişsen, bugünlerde geçer demişsen. Bir diyebilirim ki sana ahın tutmuş arkadaşım. Yer yatak yatıyor. Şimdi bu kişiden sana haberler var. Bu kişiden sana haber getirenler var. Ortada gidip gelenler var ya, bu ikinci, üçüncü, dördüncü şahıslar. Bunlar sana haber getirdikten sonra hak etti, bedel ödesin, beni mahvetti, o da mahvolsun gibilerinden. Ama içsel dünyanda, yani yaklaşık diyebilirim ki 10 günden beridir pis pis rüyalar görürsen. Ve hep buna bağlıysan. Kendi kendine diyeceksin ki ben buna ah ettim, ahım yerine geldi. Ben de bedelini kötü rüyalar görerek aldım. Bu kişiyi içsel dünyanda affedeceksin ve bu kişiye ömür boyu yol vereceksin. Bir daha senin hayatında olmayacak.
Zorlu zamanlardan geçsen arkadaşım. Özellikle aşk acısı çekmişsin. Yani aşk acısı da şöyle. Sevmişsen, evlenmişsen, bir ya da iki tane çocuğun olmuş ama zamanla bu kişinin senden koptuğunu, senden gittiğini, sürekli ailesine gittiğini, sürekli kalabalık ortama girdiğini, sürekli birileriyle yediğini, içtiğini, güldüğünü, eğlendiğini fark ettikten sonra bu kişiyle ayrılma kararı almışsan ve bitirmişsen ilişkiyi. Boşanmanız gerçekleşmiş ama hala unutamamışsan. Bu kişi hala senin kalbinin bir köşesinde atıyor. Atıyor. Evli olmak önemli değil arkadaşlar. Evlenmek için sevgi yeterlidir. Evet. Ama evliliği yürütmek için sevgi de bir yere kadar. Bu defa fedakarlık işin içine giri. Bu defa sadakat işine içine giri. Bu defa merhamet işin içine giri. Şimdi sen bu kişiyi sevdin. O da seni sevdi. Tamam, amenna, evlendiniz. Zamanla değiştiğini fark ettin. Zamanla bir şeylerin ters gittiğini fark ettin. Ve anladın ki sevgi de bir yere kadarmış. Bunu anladın. Anladıktan sonra şimdi uğraşırsan. Seninle kim uğraştıysa onlarla. Bir de anahtarlık mevzun var arkadaşım. Bak kocaman bir anahtar. İsmin içinde, soy ismin içinde E harfi olan bir kişiyle el sıkışman görünüyor. Hadi bakalım. Hakkında hayırlısı olsun. Güzel bir ev işi de olabilir arkadaşım inşallah. Onun haricinde yanlışların ve ikilemlerin çok olduğu bir dönemden geçmişsen. Özellikle üstü kapanan mevzular. Tek başına değil, bu defa akıllı olacaksın. Bu mevzu kiminle alakalıysa bel merkezinden onları vuracaksan. Seninle uğraşan insanlara artık nispet yapacaksan. Yeniden bir doğuş fırsatı yakaladığın bu dönemde şahsi ve duyulmaması gereken sırların var. Bunları içinde hapsetmişsen, hiç kimseye, kendine bile telaffuz etmişsen. Ettiğin takdirde yerin bile kulağı vardır deriz ya, böyle bir şey. Onun haricinde karşındaki kişi hem suçluluk hem de pişmanlık hissi var. At gibi giden kedi gibi miyav miyav gelir. Gelen kişiyi kabul etmeyeceksin. Seni öyle bir can evinden vurmuş ki, sana öyle bir yanlış yapmış ki, seni öyle bir dara sokmuş ki kesinlikle ama kesinlikle bu kişiyi affetmeyeceksin. Çünkü affettiğin takdirde bileceksin ki bu ilişkinin sonu hüsrandır. Aynı anda da sevinç gözyaşı döken arkadaşlarım var. Başkasına şer gibi görünen size hayırlı görünebilir. Kendinizi tamamladığınızı, 3, 4, 5 tane çabanızın olduğunu, bu çabalara tek başınıza mücadele ettiğini, sevineceğinizin bir buluşma yaşayacağınızı ve temiz ferahlı bir döneme gireceğinizi söyleyebilirim.
Bazı arkadaşlarım hayatınızda yeni bir sayfa açmışsınız. Ve bu yeni sayfada hiç kimsenin olmayacağını, hele ki sinsirelaların olmayacağını. Bir dönem yalnız kalmışsınız, düşünmüşsünüz. Yani yaşadığınız ihanetleri göz önüne getirmişsiniz. Sinsileri getirmişsiniz. Aynı anda da korkmuşsunuz, korkunuzu belli ettirmişsiniz. Ve bununla alakalı çok merak etmişsiniz. Artık merak sizi bitirmiş diyebilirim. Denize düşen yılana sarılır arkadaşlar. Ne denize düş ne de yılana sarıl. Önüne bak. Şok eden bir telefonu alacaksın arkadaşım. İkilemden kurtuluyorsun. Gerginliğin son bulacak. Artık birileri sana nasihat veriyor. Herkesin ağzını kapatacaksın. Kimsenin nasihatına ihtiyacın yok. Anansa tamam, babansa tamam, abinse tamam, ablansa tamam, kardeşinse tamam. Gerisinin nasihatına ihtiyacın yok. Bir noktadan sonra teyzenin, halanın, dayının, amcanın da yetkisi boş. Sen ne istiyorsan, ne yapmak istiyorsan, neyi düşünürsen ona bakacaksın. Onun haricinde devletle alakalı bir takım işlerin var. Zorlanırsan, belki bir avukata ihtiyacın olabilir. Sağlam ve keskin bir avukata ihtiyacın olabilir. Bu kişi sana bayağı bir destek verecek. Lafları, dedikoduları görürsen arkadaşım. Şu laflara, dedikodulara bak. İnsanların seninle uğraştığı bu dönemde kendine bir pay çıkaracaksan. Yalancının mumu da sönene kadardır. Birikim yapacaksan. Ufak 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 birikim yapacaksan. Birisi var suç işlemiş, suçunu itiraf edecek ama kimdir bilmiyorum. Bu kişiden tek seferde kurtulacaksın. Artık onun ihaneti de, ikilemi de, kaosu da, lanetliği de kendine olsun. Sen kendini kurtaracaksın. Düşmanlarını alt edeceğin bir döneme gireceksin. Yeni yeni başlangıçlara Bismillah diyeceksin. Her işinin başlangıcı Bismillah olursa kazanan sen olursan. Başkalarına bakma. Başkaları çok konuşur da boş konuşur. Onun haricinde eli kolu bağlı olan bir kişi var. Hasta, yardıma muhtaç, aynı anda da bir tık maddiyata ihtiyacı var. Bu kişiye destek olacaksın. Kimdir bilmiyorum. Bu dönemde ev temizliklerine giden arkadaşlarım. Hani böyle yapıyorsunuz ya temizliğe giden arkadaşlarım. Mesela ben de çok takıntılı ve çok temiz bir insanım. Ben evime kimseyi alamam. Çünkü ben kendimden başka kimsenin işini beğenmiyorum. Benim de takıntılarım bu yönde. Evine girip çıktığınız kişinin belki bir şeyi kaybolabilir. Zan altında kalabilirsin. Ama sen inançlı ve güçlü, kudretli olduğun için hiç kimsenin bir çöpüne tenezzül etmişsen. İnsanız ya. Hani söyleriz ya, dile getiririz ya. İşte böyle bir insan. Sanki bir şeyinin kaybolduğunu, bunu seninle paylaşacağını, dile getireceğini de söyleyebilirim. Kesinlikle kesinlikle kabul etmeyeceksin. Neyi nerede kaybettiyse sen o işi bıraktıktan sonra bulacak. Ama bir kere senin günahına girmiş oldu. Yapacak bir şey yok. Şimdi bu kişiden bir sana telefon ve bu yaptıklarının hata olduğunu, yanlış olduğunu, özür dileyeceğini ve bununla alakalı senden af dileyeceğini de söyleyebilirim.
Boşuna dememişler. Alma mazlumun ahını çıkar aheste aheste. Bunu diyen atalar boşuna mı demiş? He? Bu kadar atasözleri var, Mevlana sözleri var. Bunlar boşuna mıdır arkadaşım? Bu da senin tabağın içi arkadaşım. Bu da senin tabağının içi. Sevgili Oğlak ve yükseleni Oğlak Burcu arkadaşım. Zorluklardan kolaylıkla başarı elde edeceksin. İki başlı kaplumbağa. İki başlı. Bu da nedir? Bu hafta güzel iki tane projeye imza atacaksın. Bu hafta güzel bir şey bulacaksın. Bu hafta sevineceksin. Bu hafta yeniliklere adım atacağını da söyleyebilirim. Birisi var. Gitmeyi kafaya koymuş. Sen o kadar çok mücadele etmişsen ki bu kişiyle. Hani gitmesin, yapmasın, giderse pişman olur, yanlış yapar gibilerinden. Şimdi son noktayı koysan. Gidersen git. Ne halin varsa gör. Ama gidersen, ikilemde kalırsan, yanlış görürsen, yanlışlara maruz kalırsan, beni ararsan sana cevap vermeyeceğim dediğim bir kişi. Üçlü geçen bir dönemde 3 gün içerisinde hiç fark etmez. Bu kişi gidiyor. Bir de uçan balığın var arkadaşım. Nasibin geli, kısmetin geli. Beklenen haberin neyse geli arkadaşım. Kıvrak zekanla bazı insanları tepe taklak edeceksin. Yeni bir aile bireyi var. Bu sefer mantık yürüteceksin. Yeni bir buluşma, yeni bir konuşma, yeni bir tanışma, söz, nişan, düğün, dernek gibi mevzular vesaire vesaire. Dediğim gibi yeni bir aile bireyi var. Ailenize katılın. Geçmişteki senle gelecekteki sen farklıysan arkadaşım. En güzeli de şu. Sana bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Yani şöyle bir şey yapabilirsiniz. Geçmişte yaptığınız hataları göz önünde bulundurarak gelecekte aynı hataları yapmayacaksınız. Olgunlaşacaksınız ve bazı yanlışlar bize doğruyu öğretir. Evet, o yanlışlar olmasaydı sen de bugün bu kadar kaliteli ve karakterli olmazdın. Bazen yanlış yapmak gerekiyor arkadaşım. Yanlışın neresinden dönsen de kârdır hesabı. Yani sen o kadar yanlışı yapmasaydın bugün olgunlaşamazdın. Bugün gün yüzüne çıkamazdın. Bugün böyle yeni adımlar, yeni kararlar atamazdın. Bunları yapamazdın. Ve saygınlık göreceksin arkadaşım. Saygınlık göreceksin. İki tane de şans kapın aralanacak. Bu bir tanesi sana saygınlık getirecek. Bir tanesi sana başarı getirecek. Planlarına doğru yönelik bazı çabaların var. Sürekli sürekli söz konusu sensen. Bir işle uğraşırsan ve şu an gündemde sensen. İyisi de kötüsü de bugün bu dönem seni konuşuyor arkadaşım. Ve onun haricinde senin emeğinle ilgilenen insanlar var.
Sen çalışıyorsun, sen kazanıyorsun, sen mücadele verirsen keyif çatan bunlar. Şimdi öncelikle bu insanlardan kurtulman gerekir. Bir de bir tanıdığın var. İki çocuğu evlenecek. Böyle peş peşe. Sanki ikisinin de her şeyi hazır, peş peşe evlenecek. Bu dönemde bunlara destek olacaksan. Pes etmeden yoluna devam edeceksin. Kendi işinin patronu olacaksan. Taşınma mevzusu, yerleşim mevzusu, değişiklik mevzusu olacak. Yeniliklere açık olacağın bu dönemde artık elinden gelen fırsatları değerlendirme zamanı da diyebilirim sevgili Oğlak ve yükseleni Oğlak Burcu arkadaşlarım. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Aklımızdaki kişiyi konuşturma zamanı. Gelsin tarotlar. Aklındaki kişiyle bir dönem fırtına yaşamışsan arkadaşım. Bir dönem gerginlik yaşamışsan. Bir dönem sıkıntı yaşamışsan. Bu kişinin her şeyini kabul etmişsen. Sürekli hata yapmasına rağmen affetmişsen. Her konuda maddi manevi her zorlukta yanında durmuşsan ve evet demişsen. Ama artık evet de bir yere kadar arkadaşlar. Evet de bir yere kadar. Senin tek derdin yuva. Tek derdin mücadele. Ama karşındaki kişi bencil, yobaz, ihanetçi, ikiyüzlü olduğu için kestiremisen. Korkuların var, aynı anda endişelerin var. Peki sen bu insanla şu an bir birliktelik yaşıyorsan, bu kadar hatasına rağmen seviyem, bel merkezimdir, canımdır, ciğerimdir, yoldaşımdır. Yanlışları var ve yaptığı yanlışlar sende şüphe uyandırıyor. Evet ve bu şüphelerle yola çıktığın bu dönemde bu kişiyle tamam mı devam mı kararı almak isterken zamana bırakacaksan. Onunla kendi arana biraz zaman koyacaksan. Ve bu zaman içerisinde daha iyi anlayacaksan, daha iyi kestireceksin. Kaygıların olacak, endişelerin olacak, nefret ettiğin insanların lafına maruz kalacaksan. Ama yine dediğim gibi son noktayı sen kuracaksan. Eğer ki bir insandan nefret ediyorsan onu hayatından çıkartacaksan. Çıkartmayı bilemiyorsan o insanın nefretiyle yaşamaya maruz kalacaksan. Eğer ki seviyorsan sevgine sahip çıkacaksan. Yok ben seviyem. Bu kişi bana ihanet edi. Bu kişi bana yalan söylüyor. Benim hayatımda ihanete, yalana, yanlışa yer yok diyorsan çıkartacaksan hayatından. Lamı cimi yok arkadaşım. Boşuna kaygılanma, boşuna endişelenme. Su akar yolunu bulur. Zamanla bu kişinin hatalarını anlayacaksan. Ne kadar kıskansan da, ne kadar çok sevsen de, çaresizce beklesen de sonunda değişim ve dönüşüm yoluna gireceksen. Bazı şeyleri hırs yapmışsan yapma. Sen şefkatli bir insansan, merhametli bir insansan. Her kötülük kader değildir. Sen her şeyi kadere bağlıysan, harabe yaşamış olsan bile değilsen ki ben bu harabeden kurtulurum.
Bir haber göndereceksin ve bu haberin karşılığını alacaksan. İyi ya da kötü. Bu kişiyle sonun ne oluyor biliyor musun arkadaşım? Artık bir noktadan sonra yorulduğunu, bir noktadan sonra çok muamma gösterdiğini ve artık muamma göstermeyeceğini, artık bu ilişkiyi sonlandırdığını da dile getireceksin. Bitireceksin. Çünkü bu ilişkiyi bitirdikten sonra anlayacaksan ki senin önüne daha güzel fırsatlar, senin önüne daha güzel aşklar, daha güzel heyecanlar, daha güzel mantıklar çıkacak. Mantık yürüteceksin. Bu defa mantık yürüteceksin. Mantık yürüttüğün bu dönemde kazanan sen olacaksan sevgili Oğlak ve yükselen Oğlak Burcu kardeşlerim. Aldım, kabul ettim, devamı gelsin demeniz de benim hayrıma olacak. Hoşça kalın arkadaşlar.